Genelde ama Darende'den çıkar falan ama sen de biraz tamam öyle desene ya Allah aşkına yani.
Ben de Gürünlüyüm.
Gürünlü Darendeliyim desene. Ben yani pazarcıları Gürünlü Darendeli olarak bilirim de sen de Sivaslıyız.
Darende genellikle öyle, aynen aynen. Aynen.
Evet, iyi. Allah çok sağ olun. Görüşürüz.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Allah şükür. Nasıl işler? Yok, güzel. Şeftali. Vallahi iyidir, koşturuyoruz. Vatandaş için uğraşıyoruz işte. Elimizden geleni yapıyoruz, hizmet veriyoruz.
Bak.
Niye böyle geç geliyorsun? Normalde bir yer yetmiyor, bir taş iki, bir yer yetmiyor, bir taş iki kuruş vurayım, gidip bir de
Eşime vallahi geçinemiyoruz. Billahi geçinemiyoruz.
Vallahi haklısın.
Vallahi geçinemiyoruz. Yemin ediyorum geçinemiyoruz.
Bir de
Durumumuz yani çok kötü. Şartlar şu anda çok kötü. Vergini veriyorsun, devlete şeyini veriyorsun. Geldiği zaman kardeş şunu ben akşama kadar şu 300-400 milyon para toplamıyor ya. Ya diyorum ki bak pazarı görüyor musun?
Biraz önce esnaf pahalı
Burası tıklım tıklım ya. Esnaftan geçilmiyor diye.
evet.
Herkes bıraktı. Dışarı gidiyor artık yani. Avrupa'ya gidiyor. Çok pazarcı arkadaşlarımız şu anda terk etmiş. Kanada'ya şuraya buraya dolar şey yapıyorlar. Avrupa'ya kaçıyorlar.
Yani pazarcılardan da Kanada'ya giden çok kişi var diyorsun.
Çok çok çok. Bizim Yavuz Sultan'da yukarı her ekmek komple boşaldı. Ben esnafım çünkü tezgah açtığım yerleri biliyorum. Yani
Yukarı hareketen de çok giden var.
çok çok felaket yani. Felaket.
Geçen onu gündem ettim.
Evet. Çok giden var başkanım.
Yani acayip giden var.
Çok, evet.
Dilovası'ndan, Ağrı'dan.
Çok çok. Tabii. Çok.
Yani çok çok
Evet yani durumlar çok şey. Vay yani. Çok bilmiyorum. Onun için
zaten.
durumumuz yani şu anda çok kritik. Yani güzel bir ekonomimiz olsa, güzel şartlarda yaşasak, bugün bize bu ülke mesela vatandaş ki.
Mazot fiyatları
Çok ekonomi bak sen, şimdi otobandan mal geldi, gittim otobana. O malımı aldım, buraya şu anda geldim. Bak şu gördüm, bak şu kadar çerez malı, bu Malatya özel geldi. Bak şunu yeni paketledim, Malatya'dan özel geliyor. 1 kilo Antep fıstığına 174 milyon yazıyorlar abiciğim. 1 kilo Antep fıstığı.
1 kilo Antep.
Mazota zam.
Mazot zahir, bak bu 30'u geçti.
Evet.
30'u geçti vallahi.
30'u geçti vallahi.
Yapamıyorum artık.
Ne yapmalı?
Abi elimize geleni yapacağız yani.
O işte kongremize gelip bize destek vermeli.
Kesinlikle abi, kesinlikle yanında. Zaten orada bu yüzden beni çok şey yapıyorlar. Geçen harekete tartıştık bazı kişilerle.
Bu adamları göndermemiz lazım.
İnşallah abi.
Beceremiyorlar.
Evet.
Vermeyeceğiz diyor reis.
Yapamadılar, batırdılar.
Ben kes.
Reis akşam diyor ya.
He?
Hiç. Evet.
Ben vermeyeceğiz diyor.
Vermiyor.
Basarsa da vermeyeceğiz diyor.
Ya ve o şimdi bizim elimizdeki bir şey Mustafa. Oyda sandıkta güzel oyunu herkes düzenli kullanırsa, güzel bir kesinlikle. Oyda sandıkta güzel oyunu herkes düzenli kullanırsa, güzel bir kesinlikle.
Şimdi götüren sandıkta kendi memuru, götüren sandıkta kendi memuru.
Evet. Evet.
Bu adam işte işin kılıfına vermez yani.
Ya her şey yapıyor zaten. Devlet hakim elinde, savcı elinde, her şey elinde adam abi şimdi.
Bana öyle gelir. Ekrem İmamoğlu hepimizi uyandırdı.
Bir şey yapamıyorsun.
Ekrem İmamoğlu o şey hepimizi uyandırdı yani.
Bak ya şimdi halk seni getirmiş, sen halkın getirdiği vatandaşını hor görüyorsun
Ben bunu her zaman da kalıyorum yani.
Doğru.
orada ya. Onu nasıl harcamaya çalışıyorsun ya?
Ekrem İmamoğlu bu adamlar şimdiye kadar
Bunu halk sen benim oyumla oraya gelmişsin. Ama sen benim oyumla
Ağzı hakaret dolu. Yani millete hakaret ediyor.
Hayır tabii böyle bir şey sürtük ne demek ya?
Öyle değil mi?
Ben sürtük müyüm şimdi?
Bu nasıl bir kelime yani? Biz ağzımıza almaya utanıyoruz.
Yani ben bir insana tabii ya, tabii işte tabii ya.
Öyle değil mi?
İşte şundan ben üzülüyorum bak. İçim dolu ya. Güzel gözlerim yaş yazık günah ya. Bize diyorum. Ben seni buraya getirdim, geldiğin gibi gideceksin abi. Gelmesini de bileceksin, gitmesini de bile. Ama insan gibi gelir, insan gibi gideceğiz ya. Hepimiz koltuk baki değil o. Atatürk bu şartlar ülkeyi nasıl kazandı abiciğim? Neler yaptı?
Merhaba.
Memleket bitti. Yani bir insan yöneticilik yaptığı zaman kendi ahiretini düşünmesi lazım. Bu adamın nasıl bir vicdanı var? Gözünü götürelim mazot mu ya?
30'u geçmiş sabah.
Ya İzmit'e gidip geliyoruz 400 lira. Bunu bunun üstüne etikete koyduğun zaman nasıl olacak? Millet nasıl alım gücü yok ki? Nasıl olması lazım?
Nereden getiriyorsun malları?
Şöyle İzmit'te halden getiriyor.
Halden gidip getirene kadar bir sürü mazot parası.
Bazen Adapazarı'na gidiyoruz. Evet. Adapazarı'na gidiyoruz bazen. Adapazarı daha fazla yapıyor. Mesela 750 lira falan gidiyor. Bunlar da etiketin üstüne koyduğun zaman ne oluyor? Mesela milletin alım gücü azalıyor. Zaten ekonomi berbat. Yani nasıl olacak bir iş çok var.
Çok kötü değil mi?
Yani nasıl bir şey olacak bilmiyorum.
Valla uğraşıyoruz.
Nasıl?
Valla iyiyiz. Sağ olun.
Çay içelim.
Çalışıyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Valla.
Biz dolaşacağız sana.
Gidişatı biliyorsun. Çay Erkencisiniz.
Teşekkürler. Valla erkenciyiz. <laughs> Erken kalkan yol alır.
Aynen öyle.
<laughs> Peki.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Gün güzel geçsin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Saygılar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba, iyi günler. Nasılsınız?
Öyle mi? Evet, çok güzel.
Hocam nereden tanıyorsun söyle bakayım.
Nereden tanıyorsun?
Nerede? Bir doktora benzettim seni, SEK
İnşallah.
<laughs> Evet, SEKA'dan hatırlıyorsun değil mi?
Hastanesi'ndekine. Bak.
SEKA'dan, evet.
Evet, muayene oldum ben sana, Allah
Göz doktoru.
SEKA Devlet
Eski
razı olsun.
Hastanesi.
hasta, eski
Evet.
Astım hastasıyım ya hocam, ben
hastaların.
Evet.
Öyle mi?
muayene oldum sana da raporlarım var.
Ha.
O yüzden oradan tanıyorum seni, Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin inşallah hocam.
İyi mi durumun? Nasıl sağlığın?
İyi durumlarımız.
Şu an iyiyim hocam.
İyi. İlaçları kullanıyorsun.
İlaçları bıraktım hocam, alerjim var benim, ilaç alerjim.
Alerjin var.
Şimdi kollarımdan her ay iğne vuruluyorum hocam.
Ha. Anladım.
Yani iğnelerim 3 milyar, birazcık pahalı oldu ama ilaçlar bana dokunuyor.
Bağışıklık tedavisi oluyor.
İnşallah şu an iyiyim.
İyi.
İnşallah kazanırsın hocam. Sana da yakışır inşallah ya.
Hayırlısı. Hayırlısı.
Hocam şimdi ne olacak milletvekili mi olacaksın?
Sağ olun. Sağ olun. Ben şu anda milletvekiliyim zaten.
He, milletvekili.
Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekiliyim. Hizmet veriyoruz. Körfez ilçe örgütümüz, il örgütümüzle beraber vatandaşın halini soruyoruz.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Şu an bizi verin diye gelmedik. Şu an haliniz nedir?
Tabii.
Ne yapıyorsunuz?
Yani.
Halimiz nedir?
Fiyatlar nedir?
Vallahi
Domates, salatalık alabiliyor musunuz?
Tabii ki şimdi fiyatlarımız 5 lira düştü, domatesimiz düştü yani.
5 lira domates, salata 7 lira,
Evet.
Bir ara 20-25 liraydı, vatandaş alamıyordu, zorlanıyordu.
tatlı biber 15 lira,
Şimdi düştü.
Marketler çok pahalı.
havuç 8 lira.
Çaylar, peynirler, bilmem neler, kahvaltı
Evet.
Yani yakıt yüksek, marketler yüksek.
çok pahalı. Evet.
Eğer ki bu pazarlar olmasa vatandaş aç ya.
Pazar düştü fiyatlarımız.
Pazar olmasa gerçekten vatandaş aç.
Pazar olmasa vatandaş aç.
Gerçek söylüyorum.
Haklısın vallahi. Allah aşkına.
Bak ciddi söylüyorum.
Marketler adamın anasını ağlatıyor. Vallahi çok fazla fiyat koyuyorlar.
Gerçekten öyle yani bak. 1000 liralık alışveriş yaptık. Beraber hanımla beraber. Eve gittik. Ha çay şeker yok. O benim suratıma baktı, ben onun suratına. 1000 lira nereye gitti?
Deterjanlara parayı verdik biz ilaçlara.
Nereye gitti değil mi?
Biraz kahvaltılık aldık gitti.
Çayla şeker yok. Hani 1000 liralık alışverişi ver ufak çocuğa taşısın yani. Önceden 100 liralık alışveriş yapıyorduk. Sepet baya bir doluyordu.
Doğru.
Şimdi yok yani, çok zor abi.
Doğru.
Allah herkese yardım etsin.
Allah vatandaşa kolaylık versin.
Amin. Amin.
Ben de vatandaş olarak, ben de pazarcı olarak bazı insanlar alamıyor, üzülüyoruz.
Evet.
Vallahi üzülüyoruz yani. Ben 10 yaşından beri pazarcıyım. Yaşım 55. Yani üzülüyoruz yani, çok üzülüyoruz.
Ya evet.
Yani kendimize de üzülüyoruz ama bazı insan asgari ücret alıyor.
Vatandaşın cebinde para olunca gelip iyi iyi güzel güzel alışverişini yapıyor yani.
Asgari ücretle mesela emekli 2,5 lira para alıyor. Oğlum diyor 2,5 lira para alıyorum, ben ne alayım diyor. Bir peynir alsam, bir zeytin alsam diyor, kahvaltılık alsam diyor. Biraz da diyor sebze alsam diyor, bu sefer meyve almadan eve gittim diyor.
Aynen öyle oluyor.
Yani bu sefer ne yapıyor?
Meyveyi yemesinler artık, sebzelerini yesinler, bu kadar.
Anne baba içine ata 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 ne oluyor? Ölür. Uzun süre yaşayamaz insan. Olay bu yani. Allah sonumuzu hayır etsin.
İnşallah düzelecek, düzelecek.
Peki hocam bunun sebebi nedir?
Başkanımız bir
Neden böyle
Akşama
yerine tam iyice otursun da.
insanlar alamıyor? Biz
efendim
Yani.
neden bugüne geldik böyle oldu?
Allah biz neden bugüne geldik?
He, ona bakalım.
Kardeşim şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Ben partici değilim.
Ben pazarcıyım.
Evet.
Hangi parti olursa olsun benim için önemli değil.
Hayırlısı bizim için yani hayırlısı vatandaşın cebinde para olsun.
He. Önemli olan nedir biliyor musun? Vatandaş geldiği zaman şöyle gülerek alışveriş yapsın. Öyle bir suratla geliyor ki vatandaş. Hani adama bir yanlış bir hareket yapsam burada kavga edecek yani.
Vatandaş gergin yani.
Gergin, çok sıkıntıda
Gergin yani.
Adam belki evde hesap kitap yapmış, ulan gidip 3 kilo
yani.
He.
domates nasıl alacağım?
Yani.
Alamayacağını görerek geliyor.
Aynen öyle.
Geliyor, sinirli geliyorlar hocam, evet.
Sana gergin geliyor yani.
E bir de benim halimi sor.
<laughs>
Ben gece 2'de kalkıyorum hale gidiyorum.
Şimdi bir kilo alacağına yarım kilo istiyorlar, az istiyorlar.
Senin açından da mazota zam gelmiş, sen de gerginsin.
Biz de gerginiz yani.
Ya tamam ben mesela İzmit'ten buraya geliyorum da benim için tamam o da önemli değil.
Evet.
E tarımcı nasıl ekecek bunu?
Doğru.
Tarımcı kocaman bir alanı yıkıyor. Ben tamam 200 liralık mazot koyarım gelirim buraya. Önemli değil. E tarımcı nasıl ekecek, nasıl yetiştirecek?
Düzelecek inşallah.
Tohumlar dünya kadar para, gübresi dünya kadar para.
Fiyatlar düşecek inşallah. Marketleri de anca alacaklar.
Yani diyeceğim Allah sonumuzu hayır etsin.
Yani bu iktidar bu işi yapamıyor. Bunu gördük. İşi berbat ettiler. Göndereceğiz ki bu işler düzelecek. Çünkü paraları oluk oluk zenginlere aktarıyorlar.
Ya zaten
Fakir daha fakirleşiyor, zengin daha zenginleşiyor.
Fakiri düşünmüyorlar.
abi zengin şimdi bu durum zengine yaradı, bize yaramadı.
Zaten zengin işini yürütüyor zaten abi.
Değil mi?
Bizim ne markamız var, ne dolarımız var, ne külçe altın
Bırak doları.
Zengin halinden fakir.
Evimizi geçindirelim. Düşünmüyor.
Daha önceden millet bu hesabı yapıyor muydu?
Çoluk çocuğumuz rahat aç karnı
çekip gidiyor. Şimdi biz buna 15 lira diyoruz. Burada 12 lira. 15 lira.
Tabii.
Bunu da çok tüccar bile yedi. E şimdi adam satmıyor. 15 lira çok. Amca ileride 10 liraya satıyorlar. Acı. Ya bu sefer diyor, midem ağrıyor diyor, yiyemem diyor. Adam bu sefer geliyor, bana diyor 5 liralık ver.
geliyor 5 liralık ver bana, 3 liralık ver diyor. Ne yapacak?
5 liralık biber de aha şu kadar.
Aha neyse.
Ha işte bu. Ha, bu 5 liralık işte.
Şöyle.
Hocam.
Hadi hayırlı işler.
Biz biraz fazla konuştuk.
Yok estağfurullah.
Ama eski pazarcıyız yani.
Yeni doğanlar benim eski komşum.
Yani.
SK Devlet'ten bizim komşumuzsunuz siz yani.
Evet, SK Devlet'te.
Allah Allah.
Geri Akbaş, kadroloji.
<laughs> Tabii. Hadi görüşürüz, hayırlı işler.
Allah razı olsun. Oldu. Allah yolunu açık etsin.
Göreceğim. Nasıl işler?
İyi ki yok.
Yavaş yavaş tezgahı kuruyorsun.
Evet, biliyorum.
Maydanoz kaça?
2,5.
Biraz maydanoz.
İki tane yani 5.
Maydanozda biraz fiyatlar yüksek.
Yok, düştü. 5 liraydı.
1 lira, 1 liraya kadar düşmüştü be.
Evet, şimdi yükseldi mi ya?
Yükseldi mi?
Yo, düştü birden.
Heh.
5 liraya satıyorduk onu, şimdi 2,5.
Tamam, 5'ten 2.
Düşmüş hali sayın vekilim.
Kaç?
Düşmüş hali bir de.
Ha?
Bir de düşmüş hali bu.
Bu da düşmüş hali. Ha. Hadi bakalım. Maydanoz daha hala 2,5 İzmit'te ona göre.
Nereden devam ediyor?
Sosyal medya takip ettim. Öyle mi?
Burada siz burada sizin için geldim.
<laughs> Ne iyi yaptın? İyisin, yaramazlık yok.
Bir Vallahi iyi. Ben de bu sene buraya İstanbul'a geldim.
Öyle mi? Muş'tan mı geldin? Muş'un neresinden?
Bu sene geldim. Bulanık.
Muş Bulanık'tan geldin. Burada ne yapıyoruz?
Valla çocuklar buradadır. Çalışıyor.
Siz de emekli misiniz?
Yok valla emekliyim.
Ne yapıyorsun?
Valla oturuyorum.
Çocuklar sağ olsun çalışıyor diyor.
Benim biraz rahatsızlığım var. Kollarım uyuşukluk var. Siz de hakimsiniz.
Ben hekimim.
Hepsi ben kaç sefer de gittim. Bütün kollarım uyuşukluk var.
Nörolojiye gitsin sen.
Nörolojiye gittim. Dedi normaldir. Hiç acayip bir şekilde yani ellerim, kollarım yani acayip bir şey ağrı var. Bilmiyorum yani nörolojiye gittim. O EDAP mi ALP mi ne çektiler.
Evet.
Ondan sonra normal dediler ama geçmedi. Ben yine de randevu aldım. Bilmiyorum.
Başka bir doktora git istersen. Başka, çünkü birini bulamadın belki öbürsü bulur. Öyle yapsak iyi olur.
Doğru.
Peki müsaadeni istiyoruz. Görüşürüz.
Dayı bizimle çalışmaya katıldı.
Öyle. Tamam. Ha, katıldı mı?
Bizim çalışanımız
Burada
Ha, olsun.
dayı da çalışanımız.
Hem de konuşmuş olur. Ha. Peki.
Güle güle, sağ olun.
Ne yapıyorsun?
Yemek özlememiz lazım ya. Özlememiz lazım ne?
Gençler, kongremiz var.
Şükür oldu.
Bekleriz inşallah.
İnşallah. Hayırlısı.
Dördüncü olan kongremiz. Nasıl işler?
Herkes anlattı herhalde.
Anlattılar vallahi. <laughs> Senin sektörün farklı ama bir de senden dinleyelim.
Bizim burada yani rekabet çok. Fiyatlar zaten yüksek. Ürünü 3 kere %40 geldi yani.
Evet, süte çok geldi ya.
3 kere %40 geldi. Biz senede %15 yapardık bir senede. Sadece 6. ayda veya 9. ayda. 3 kere %40 geldi. Kalıp 80 lira geliyor. 75 liraya geliyor.
Peynirin kalıbı.
Ne diyor adam bana? 20 liralık var. 30 liralık var.
Kıymık kıymık.
Kıymak. Balya balya al, kıyma kıymak sat. Her şey zam yaptı. Peynir kapları bak haberimiz peynir kapları 34'e alıyorduk, 24'e alıyorduk, 100 lira. 100 tanesi.
3 kat arttı.
Kadın diyor ki bu da gramaja giriyor, bunu da koyma diyor üstüne. Poşete koy ver diyor. Of of. O derece sağ olun. Ha gerisini
Vallahi işte biz de bu iktidar değişsin diye uğraşıyoruz.
Değişecek inşallah.
Bunlar yapamıyorlar bu işi.
İnşallah. Yok yok.
Daha kötüleştiriyorlar. Ama vatandaşın artık buna bir müdahale etmesi lazım.
Olacak.
Ve kongremizi yapıyoruz. Ve halkımızın desteğini de bekliyoruz.
İnşallah hayırlısıyla. İnşallah hayırlısı olsun.
Sizlerin de inşallah.
Diyelim.
Yani yumurta kaça? 50. 50. Neredeyse bir yumurta 2 liraya geliyor.
2 lira. Yani hemen hemen 2 lira geliyor.
Değil mi? Zeytin.
Peynir 25 lira.
Peki.
Tamam. Sağ olun.
Görüşürüz. Hayırlı işler.
Elinize ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hayırlı günler.
Hadi hayırlı işler diyelim.
Teşekkür ederim.
Merhaba, hayırlı işler efendim. Nasılsınız? Nasıl? Yavaş yavaş hazırlıyorsun.
Şu an yavaş. Bugün biraz geç kaldık.
Öyle mi? Müşteri biraz geç geliyor diye mi geç geldin yoksa işin tadı tuzu yok diye mi? <laughs>
O da var. Hani o da var.
O da var değil mi? Diyorsun ki
KHK'lılarla ilgili çalışmalar hakkında
vallahi uğraşıyoruz, yoğun, koşturuyoruz, sürekli gündem ediyoruz. Meclise geldi KHK'lılar. Partimizle görüştü. Grup başkan vekilimizle görüştü. Ayrıntılı görüşmeler yaptık.
bir çalışma var mı?
Çalışma, yani iktidar bu konuda geri adım atmak istemiyor. Biz de yükleniyoruz. Muhalefet olarak baskı yapıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Mutlaka gerileteceğiz yani.
Gözüm KHK'lı.
Neydi önceden?
Askeri personel.
Asker personel.
Abim de öyle.
Değil mi?
Aileden 3 kişi.
Evet, evet, hayırlısı. Nasıl bari burada şu anda
Çok şükür. Allah'a çok şükür. Kimseye muhtaç değiliz. Kendi işimizi yapıyoruz.
yapıyoruz?
Çok şükür.
Vallahi biz gayret ediyoruz, görüyorsunuz.
Selamünaleyküm başkan, hoş geldin. Başkan hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Babam vekilim.
Öyle mi? Ha, delikanlılarla konuşuyoruz.
Tamam. Vallahi delikanlı şu anda inşaat günler her gün işe gidiyor.
Ya biliyorum, söylediler, söylediler. Halledeceğiz bu işleri inşallah. Ya bu zulümdür yani.
İnşallah. Ha vallahi zulüm var.
Zulümdür. İnşallah hallolacak. Ben tüm gücümle bu zulmün bitmesi için uğraş veriyorum.
Vallahi başkan ben gece gündüz böyle pazarda çalıştım, bunu okudum. Başkan üç kişi şu anda bir tarafı bir tarafı.
Bir abim de 6 yıldır cezaevinde.
Öyle mi?
Yani sizce hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiç yok.
Avukatı eski CHP milletvekili ya. Adı neydi?
Önemli değil.
Bekliyoruz yani. Allah'a kalmış.
Adam bize değil, adam bize söylüyor.
Ya vallahi Allah'a kalmış ama biz kullar da uğraş vermek zorundayız. Hepimiz uğraşacağız.
Yani şu anda bakın burada herkes perişan oluyor. Allah için.
6 yıldır Ankara'ya gidip geliyoruz işte. Simit.
Sen diyorsun ben gecemi gündüzümü birbirine kattım, bu çocukları okuttum.
Ha vallahi gece gündüz ben çalıştım, bunu okudum. Ama böyle benim başım yok. Ama hiç şartımda
Hiçbir şey yok.
Bir damga vurup attılar.
Ha vallahi. Bir tarafa.
Hayırlısı ya.
Binlerce kişi öyle. Binlerce.
Binlerce kişi canım. Binlerce hala da atıyorlar.
Ya gidip görüyoruz mesela.
Kafadan atıyor. Yaz çiz at böyle. Bu kadar basit görüyorlar yani.
Şimdi cezanın onanmasını bekliyoruz işte.
Öyle mi? Yargıtay'da kaç yıldır?
Aynen. 600. Bir sene oldu. Önümüzü göremiyoruz yani, bir şey yapamıyoruz. Ya ekmek kapımız burası. Bekliyoruz.
Memleket nere?
Ağır.
Ağrı. Ağrılıyız. Hayırlısı ya. Vallahi uğraş veriyoruz. Ben takip ediyorsunuz. Elimden geleni yapıyorum.
Yok görüyoruz.
Gündem ediyorum.
Allah razı olsun.
Partimize de geldi KHK'lılar. Grup toplantımıza katıldı. Partimiz tam destek veriyor. Ayrıntılı uzun uzun konuştuk. HDP olarak biz bu noktada elimizden geleni sonuna kadar yapacağız inşallah. Bu zulümdür çünkü.
Ha vallahi bu zulüm.
Böyle iş mi olur yani?
Vallahi bu zulüm.
Kafadan işinden at. Özgürlüğünü şey yap, gasp et.
Ya tamam işi umurumuzda değil. Var önümüzü açsınlar yani. Biz tek istediğimiz o yani. Önümüzü göremiyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz yani. Ha şimdi önümüzde bir ceza var. Ne zaman onanacak diye onu bekliyoruz yani. Bir iş yapamıyoruz. Sade bu işe kalkmışız. Başka bir şeyler yapacağız. Bir yerlere gitmeye çalışıyoruz, gidemiyoruz.
Önünü göremiyorsun.
Göremiyoruz yani. Kapalı şu an önümüz. Allah'a çok şükür kendi işimiz de. Kendi işi olmayan birçok mağdur olan insanlar var.
Ekmek parası var. Orada ekmek parası da daha artık mağdur parası gitti ne olacak? Bu millet ne olacak? Bu çiftçi nasıl olacak?
Mazot 30'u geçti bugün. Değil mi?
Lirayı geçmiş. Önceden hale gidiyoruz yani, İzmit'e gidiyoruz.
Valla şu anda İzmit'te burada kaç kilometre var? 12 kilometre.
12-15 falan.
Vallahi gidiyor geliyor 300 milyon yakıyor. Gidiyor geliyor 3 milyon.
Yakıyor değil mi?
Yakıyor 300 milyon.
Haftanın 6 günü yani. 1,5 milyon sadece.
Bir litresi 30'u
1.200, 1,5.
Ne vallahi.
geçtikten sonra 15 kilometrede değil mi? Git gel.
Yani millet çok perişan.
Çok çok.
Bunda için millet çok perişan. Bu çiftçi hali ne olacak? Bu çiftçi. Bu mal yine bu sana geliyor. Gelecek sana bu mal daha yok.
Daha gelmeyecek değil mi?
Daha gelmiyor. Ben sana söylüyorum. Bu çiftçi daha ekilmiyor. Masraf çok. Zaten gübren başı aldı gitti. İlaç yine öyle. Mazot yine öyle. Adam nasıl yapıyor?
Doğru.
İlaç için millet perişan. İlaç için.
Perişan doğru. Arkadaşlar da konuşalım. Görüşürüz.
Görüşürüz vekilim. Bir fotoğraf çekinebilir miyim peki?
Sağ ol başkanım.
Gel fotoğraf çekilelim gel. Bir fotoğrafımızı çekin bakalım arkadaşlar. Böyle.
Sağ olun. Var mı? Sağ olun. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Merhaba size de. Nasılsınız? Allah'a şükür. Sizin durum da aynı.
Sıkıntı yok, çok şükür.
Hayırlısı ya. Hay Allah.
İmtihan dünyası. Zaten bizleri dünya gelirken rahat yaşayacak zannediyoruz.
Evet.
Başka para yok. İmtihan oluyor.
Evet.
Sizin de KHK'larla ilgili yaptığınız çalışmaları takdir ediyoruz.
Sağ olun.
Hani samimi olduğunuza inanıyoruz hani hükümete.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani sizlerden memnunlar yani.
Sağ olun. Estağfurullah. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
İsyan etme gibi durumumuz yok yani. Güzel günler geldi.
İnşallah. İnşallah.
Ümidimiz tam.
Peki. Müsaadenizi isteyelim.
Estağfurullah.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Domates kaça?
5.
5 lira. <laughs> İyi hadi biraz. Hadi görüşürüz. Buyurun.
5 lira 7.
Bak sayın milletvekili, bir kilo şey aldım. Onu da haşa. Kendine iyi bak kardeşim benim.
Sağ olun. Şöyle mi gidelim? Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Televizyonda hep ben sizi izliyordum ya.
Öyle mi? <laughs>
Camide namaz kılarken sizi aldılar falan, götürdüler.
Götürdüler değil mi? <laughs>
Televizyon takip ediyorum var ya sizleri yani böyle milletvekillerini.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Camide namaz kılıyordunuz apar topar terliklerle birlikte zaman zaman.
Sağ ol. Evet, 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 öyleydi, öyleydi.
Hep takip ediyor sizi.
Sağ ol.
Öyle izliyoruz yani hepinizi yani.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Evet.
Sağ ol.
Neyse geçmiş olsun.
Sağ ol.
Biraz kaldınız çıktınız falan.
Biraz kaldık çıktık.
Vallahi öyle oldu ya.
Başaramadılar. Biz çıktık yine sizin vekiliniziz.
Vallahi billahi evet.
<laughs> Peki nasıl işler, durumlar?
İşler pek iyi değil.
İyi değil.
Tabii.
Soğan kaça?
Yani bu hükümetten de ben de memnun değilim yani esnaf olarak.
Değil mi?
Tabii ki değilim canım. Tabii ki değilim. Memnun değiliz tabii. Nesinden memnun olacağız yani?
Doğru.
Memnun olunacak bir şey yok ki bu hükümette. Ne vardır nesinden memnun olacağız? Tabii ki öyle.
Doğru.
Patates 12,5 milyon lira. Şu patates 12,5, şu patates 12,5 milyon olur mu?
Şu patates. Nerenin patatesi?
Yani neyse o önemli değil de fiyatların uygun olması lazım.
Doğru.
Her şey pahalı. Domates dünya kadar para. Karpuza bak. Her şey pahalı yani. Ucuz bir şey yok.
Karpuz kilosu 5 lira.
Daha düne kadar 10 milyon kilosu. Millet öyle yarıyor artık, öyle satıyorlar. Tabii.
Peki. Yok yani.
Pazarcı olarak biz yani memnun değiliz yani. Pazarcı olarak memnun değiliz. Ama başka için bir şey diyemem.
Mazot da aldı başını gitti.
Tabii ki mazotu, arabamız durmadan mazot yakıyor biz. Tabii ki öyle.
Acaba nerede yanlış yaptı devlet görev?
Ülkemizde bir deprem olmadı.
Yanlış yaptılar değil, şey böyle yani. Ekonomi iyi iş yapamıyorlar yani. Ekonomi iyi yönetimden iyi olmuyor ondan yani. Yönetim iyi değil. Bak geçen sene biz bu zamanda mazot olarak 7 liraydı. Bu aylarda Mayıs ayında 7 liraydı. Ben hatırlıyorum, evde faturalara bakıyorum. 7 liraydı. Şimdi 28,5.
Ama şey getirdi, bakan değişti de var.
30 lira da.
Bakan değişti, yapamadı.
Ekonomi Bakanı değişti ama tutmuyor. Dikiş tutmuyor. Dikiş tutmuyor. Dikiş.
Dikiş tutmuyor.
Dikiş tutmuyor.
Temeli bozmuşlar.
Ya.
Ayar bozulmuş.
Tabii ki yani dikiş tutmuyor.
Dikiş tutmuyor.
Evet.
Ama TRB'yi durdu diyordu, ben vermedim. Arkadaşım yaptı. Ben ekonomistim ya.
Onlar herkes, hepsi her şeyden çok anlıyorlar zaten. Hepsi anlıyor her şeyden. Anlamayan diyen birini ben televizyon haberlerde görmedim ki. Ben anlamıyorum diyen birini hiç izlemiyorum haberlerde. Herkes bir şeyden anlıyor. Herkes anlıyor.
Peki.
Oldu, hadi hayırlı günler.
Dedim ya, sevdiğim insanlara en güzel karpuzu verdim.
Ameller niyetlere göredir bak.
Efendim?
O niyetle kesti. <laughs> Süper karpuz çıktı.
Valla ben okuma yazmayı öğrenmeden önce çapa vurmayı öğrendim. Memlekette bizim köyün kavunları olsun, karpuzları olsun çok güzel. Sayesinde de ekmek yiyoruz.
Ben böyle incecik.
Abla.
Aldım ben.
Hocam başkanım. Keseceğim abla bak. Aslında birer dilim vereceğim. Bak öyle şey olmaz. Bu bitecek.
Kokusu da çok güzel geldi.
Bu karpuzun değeri bize çeyrek var.